Hepimiz zorluklarla karşılaşıyoruz. Kimimiz maddi sıkıntılarla, kimimiz manevi boşluklarla, kimimiz de sağlığımızla ilgili belirsizliklerle mücadele ediyoruz. Peki, hayatın bu yoğun temposunda gerçek huzuru nasıl buluruz? Birçok kapı var önümüzde. Ama çoğumuz sadece kendi gücümüze güvenerek onlara ulaşmaya çalışıyoruz. Oysa gerçek huzur, her kapının açılmasında bir yaratıcıya, Allah'a güvenmekte ve teslim olmaktadır. Tevekkül, yalnızca bir kelime değil, hayatın her alanına dokunan bir yaşam felsefesidir. Bir düşünün, zorlandığınız her an yalnız değilsiniz. Çünkü Allah her zaman yanınızda. Peki, tevekkülün hayatımıza kattığı gerçek gücü örneklerle nasıl keşfederiz? İşte bu videoda, tevekkülün hem dünyevi hem de manevi faydalarını, hayatımızda nasıl bir dönüşüm yaratabileceğini derinlemesine inceleyeceğiz. Tevekkül, sadece Allah'a güvenmek değil, aynı zamanda kendi eylemlerimizi Allah'a teslim etmektir. Birçok insan tevekkülü, sadece sonucu Allah'a bırakmak olarak anlar. Ancak bu, tevekkülün yüzeysel bir anlayışıdır. Gerçek tevekkül, başlattığınız her işte Allah'ın yardımını istemek, çabalarınızı O'nun rızasına uygun şekilde sürdürmek ve sonucunda Allah'ın takdirine razı olmaktır. Tevekkül, işin başından sonuna kadar O'na dayanmaktır. Her an O'na yönelmek ve içsel huzuru bu güvenle bulmaktır. Hayatta karşımıza çıkan engellerin çoğu, bize kendi sınırlarımızı ve Allah'a güvenmenin ne kadar önemli olduğunu öğretir. Bir insan, Allah'a güvenmediğinde kaybolur, endişe duyar, stresle başa çıkamaz. Ancak tevekkül eden bir insan, dışsal zorluklardan çok içsel gücünü fark eder. Çünkü tevekkül, sadece dış dünyaya değil, içsel dünyaya da derin bir etki yapar. Bir örnekle açıklayalım. Diyelim ki iş dünyasında zor bir dönemdesiniz. İşinize karşı güveniniz sarsılmış, her şeyin kötüye gittiğini düşünüyorsunuz. Oysa tevekkül, bu noktada devreye girer. Ben elimden geleni yapıyorum ama sonucunu sadece Allah bilir diye düşünmek, kaygıyı ortadan kaldırır ve sizi sadece şimdiki anınıza odaklar. Bununla birlikte, Allah'a güvenerek harekete geçmek, sonuçları Allah'a bırakmak, ruhsal ve zihinsel olarak insanı rahatlatır. Günlük hayattan basit bir örnekle devam edelim. Diyelim ki bir kaymakamla randevu almak istiyorsunuz. Devletin bürokratik yapısında her adım bir prosedüre bağlıdır. Zamanınızı, başvurunuzu, dilencilik gibi çabalarınızı harcarsınız ve randevu almak için bir sürü aracıya ihtiyaç duyarsınız. Ancak Allah'a yöneldiğinizde hiçbir aracıya, hiçbir randevuya ihtiyaç duymazsınız. Çünkü Allah her an kula açıktır. Her zaman sizi duyar ve kabul eder.
Bir kaymakam ya da devlet memuru, sadece belirli zaman dilimlerinde ve belirli şartlarla sizinle görüşebilirken, Allah her zaman, her an, her durumda kuluyla irtibat kurmaya açıktır. Ve işte burada, ben kuluma şah damarından daha yakınım ayetini hatırlayalım. Bu, Allah'ın insanla olan yakınlığını anlatan derin bir ifadedir. Şah damarımız, vücudumuzun en hayati damarlarından biridir ve bu ifade, Allah'ın kuluna olan yakınlığını anlatmak için kullanılmıştır. Ne kadar yakınız, ne kadar yalnızca kendi gücümüze dayanmak zorunda değiliz. Her an, her durumda Allah bizimle beraberdir. Ona güvenmek, ona dayanmak, aslında bizim en yakın dostumuzla her zaman irtibat halinde olmak gibidir. Bilimsel araştırmalar da, tevekkülün insan sağlığı üzerinde olumlu etkileri olduğunu ortaya koymaktadır. Birçok araştırma, manevi inancın, bireylerin stresle başa çıkma yeteneklerini artırdığını ve bağışıklık sistemlerini güçlendirdiğini göstermektedir. Örneğin, bir hastalıkla mücadele ederken, tevekkül eden insanlar daha hızlı iyileşme eğilimindedir. Çünkü Allah'a güvenmek, bedensel stresten uzaklaşmayı ve ruhsal dengeyi sağlamayı kolaylaştırır. Aynı zamanda, insanın stresle başa çıkma kapasitesini artırır ve hastalıkla ilgili kaygıları azaltır. Bununla birlikte, psikologlar, düzenli olarak dua etmenin ve manevi bir bağ kurmanın, beyin kimyasını iyileştirdiğini belirtmektedir. Zihinsel huzur ve güven, vücudu da iyileştirir. Tevekkül, sadece manevi bir teslimiyet değil, aynı zamanda fizyolojik bir iyileşme sürecidir. Tevekkül, kişisel gelişim yolculuğunda da kritik bir rol oynar. Zihinsel huzur, insanın içindeki potansiyeli en iyi şekilde ortaya koymasına yardımcı olur. Tevekkül, sürekli olarak hedeflerimize ulaşma çabasında olmamızı engellemez. Aksine, içsel huzurla birlikte daha verimli çalışmamıza olanak tanır. Başarıyı sadece kendi gücümüze bağlamadığımızda, her adımımızda Allah'a güvenerek ilerlerken, daha sağlıklı, daha dengeli bir şekilde hedeflerimize ulaşabiliriz. Toplumda birçok insan, başkalarından onay almak, statü kazanmak ya da başarı elde etmek için sürekli olarak çaba gösterir. Ancak tevekkül, insanın içsel olarak Allah'a dayanmasına ve dışarıdaki faktörlerden bağımsız olarak değerini bilmesine olanak sağlar. Sosyal ilişkilerde tevekkül, empatiyi artırır ve insanları birbirine daha yakınlaştırır. Çünkü tevekkül, başkalarına karşı dürüstlük ve samimiyet yaratır. İçsel huzur bulmuş bir insan, çevresine de huzur verir. Şimdi, tevekkülün derin anlamını ve gücünü daha iyi kavrayabilmek için, tarih boyunca pek çok bilge kişinin söylediği hikmet dolu sözlere göz atalım.
Hazreti Ali. Tevekkül, bir şeyi Allah'a bıraktıktan sonra onu hiç düşünmemek değil, elinden geleni yaptıktan sonra sonucun hayırlı olduğuna inanmaktır. İmam Gazali. Tevekkül, bir insanın Allah'a güvenip teslim olmasıdır. Ama tevekkül, tembellik ve boş vermek değildir. İnsan sebepleri yerine getirdikten sonra Allah'a güvenmelidir. İbn Arabi. Tevekkül, Allah'ın her zaman bizimle olduğunu bilmek ve her durumda ona güvenmek demektir. Hasan Basri. Tevekkül, işlerin sonunu Allah'a bırakmaktır. Sen elinden geleni yaparsın. Fakat sonuç Allah'tan gelir. Tevekkül, sadece bir teslimiyet değil, aynı zamanda bir güçtür. Hayatımızda ne kadar çok şeyin kontrolümüz dışında olduğunu fark ettiğimizde, tevekkülün ne kadar hayati olduğunu daha iyi anlarız. Allah'a güvenmek, hem içsel hem de dışsal huzuru sağlar. Tevekkül, insanı sadece manevi anlamda değil, fiziksel ve ruhsal anlamda da dönüştürür. Çünkü tevekkül, her anı, her zorluğu, her belirsizliği Allah'a bırakmayı ve her durumda Allah'ın hayır dilemesini bilmeyi öğretir. Unutmayın, başınıza gelen her şeyde bir hikmet vardır ve Allah her zaman en iyi çözümü sunar. Tevekkül edin, güvenin ve huzuru bulun. Hayatınızda zorluklar, belirsizlikler ve kaygılar olabilir. Ama unutmayın, tevekkül Allah'a dayanmak ve her durumda O'na güvenmektir. Allah her zaman yanınızdadır. Yeter ki güvenin. Eğer bu yolculuktan ilham aldıysanız, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böylece daha fazla ilham verici içerik ile Allah'a güvenmenin gücünü birlikte keşfetmeye devam edebiliriz.